Beyoğlu Balık Pazarı eskiden İstanbul'un en güzel çarşısıydı. Nasıl ki? Çünkü Nişantaşı'ndan hanımefendiler, beyefendiler, Teşvikiye'den, Talimhane'den hep buradan mal alırlardı. Küfelerle o aldıkları mallar eve kadar taşınırdı. Şimdi görüyorsunuz bir tane ne bir küfeci kaldı ne bir kimse kaldı. Aslında o küfeciler bile bu İstanbul'un, bu çarşının bir mozaiğiydi efendim. Efendim şöyle ki eski İstanbul çok farklıydı. Çünkü İstanbul Beyoğlu'nun çok farklı bir mozaiği vardı. Burada daha çok müşterilerimizin çoğu Ermeni, Musevi, Rum, az da Türktü. Şimdi maalesef ki 60 ihtilalinden sonra, 70 muhtırasından sonra, 80 darbesinden sonra bütün azınlıklar İstanbul'dan gitti. Maalesef ki biz burada biz bize kaldık. Uzun seneler dedem balıkçılık yaptıktan sonra babam bu bayrağı devraldı. 45 seneden beri de ben yapıyorum efendim. Şimdi inşallah bundan sonra benim oğlum Reşat, o da bu işi yapacağına inanıyorum. İnşallah yarın öbür gün onu da burada görmekten tabii gurur duyacağım. Çünkü hiçbir iş maalesef ki Türkiye'de hiçbir iş kuşaktan kuşağa geçemiyor. Ama Londra'ya bakın, Oxford Street'te efendim 500 senelik kitapçı dükkanları var, 500. 400 senelik tütüncü dükkanları var. 350 senelik Scotch viski satan dükkanları var. Ama kapalı çarşıda iki tane nesil, dede baba, babayla beraber kapatan çok dükkan var. Bu kapalı çarşının da en büyük özelliği. Burada da öyle, aynı şekilde. Çünkü evlatlar babalarının işini yapmayı istemiyor. Maalesef ki küçümsüyor. Ama sonra çok büyük markalar kayboluyor efendim. Onun için ben İstiklal Caddesi'nde gerek Hacı Bekir Şekerci, gerek Beyoğlu Balık Pazarı'nda 3 Yıldız Şekerci, Feridun abi, bunlar İstiklal Caddesi'ne, Beyoğlu'na mal olmuş markalar.
Aynı şekilde tabii ki Vakko da öyle. Ben çok iyi hatırlarım ki şu Vakko'nun Vitali Bey'in şapkadan başladığını, bu işlere şapkadan başladığını çok iyi hatırlarım efendim. Vakko mağazası gitti, İstiklal Caddesi trafiğe kapandıktan sonra Beyoğlu'nun hiçbir özelliği kalmadı. İstiklal Caddesi Mango oldu orası, Mango. Ondan sonra caddenin bütün şeyi de, "Oo, merhaba, hoş geldin." Yani böyle bir şey.